Merhaba çocuklar. Bugün sizlere masal anlatmaya geldim. Masalımızın ismi Balıkçı ile Oğlu. Masalımıza başlamadan önce hadi tekerlememizi söyleyelim. Portakalı soydum, başucuma koydum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. Tik tak, tiki tak tak, tik tak, tiki tak tak, tik tak, tiki tak tak, başlasın masal saati. Evvel zaman içinde, kalbur saman içindeyken, develer tellal, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun toplar iken, bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde bir balıkçı ailesi yaşarmış. Bu ailenin 8 yaşlarında gül yüzlü, parlak saçlı, sıcacık kalbi olan bir çocukları varmış. Babası balığa giderken oğlunu hep yanında götürürmüş. O gün de tuttuğu balıklardan birini eve götürmesini söylemiş. Haydi oğlum, bu balığı eve götür. Annen akşam pişirsin demiş. Oğlancık balığı almış, eve doğru giderken bakmış ki balık kovada çırpınıyor. Yaşamaya devam etmek istiyor. İyi kalpli oğlancık bu duruma daha fazla dayanamamış ve balığı atmış denize. Demiş ki balık bilmezse Halik bilir. Yoluna devam etmiş, akşam olmuş. Babası çok yorgun ve çok acıkmış bir şekilde eve gelmiş. Aa, masada balığı göremeyince çok şaşırmış. Hemen eşine sormuş. Hanım, balığı neden pişirmedin bu akşam? Tam annesi cevap verecekken oğlancık araya girmiş. Ben balığın çırpınmasına dayanamadım ve balığı denize attım demiş. O akşam kimse bu duruma yorum yapmamış. Ertesi gün yine balığa giderken oğlunu yanına almış babası. Balıkları tutmuşlar ve bu defa yine eve götürmesi için balıkları vermiş oğluna. Ama bu sefer sıkıca tembihlemiş. Bu balıkları bu akşam denize bırakmadan eve götür. Akşam yemeğimiz olacaklar oğlum demiş. Oğlancık tamam demiş. Eve doğru yola düşmüş. Ama yine iyi kalbi bu duruma dayanamamış. Balıklar kovanın içinde dönüp duruyorlarmış. Daha fazla dayanamamış ve atmış balıkları denize.
Atmış balıkları denize ve demiş ki, balık bilmezse Halik bilir. Akşam olmuş, babası yine eve gelmiş. Sofrada balıkları göremeyince bu defa birazcık kızmış. Üzülen oğlancık hava almak için bahçeye çıkmış. Bahçede otururken birden karşısına yaşlı, şapkalı bir amca gelmiş. Bu amcayla sohbet ederken amca ona demiş ki, ben padişahın kızını iyileştirmeye gidiyorum. Bizim meraklı oğlancık da takılmış peşine. Birlikte sarayın yolunu tutmuşlar. Saraya doğru ilerlerken padişahın kızını iyileştirene 7 deve yükü altın dağıtacağını duymuşlar. Birlikte saraya varmışlar. Yaşlı adam padişahın huzuruna çıkmış. Padişahım, kızınızı iyileştirebilirim ama altınları hemen isterim demiş. Padişah da kızımın sağlığından değerli değil. Yeter ki kızımın sesini duyayım. Altınlar hemen sizin demiş. Oğlancık ve yaşlı adam dağlara çıkmışlar, şifalı otları toplamışlar. Ve bir karışım hazırlayıp bu karışımı padişahın kızına içirmişler. Aa, bir de ne görsünler? Kızın dili çözülmüş. Kız, babacığım diyerek hemen padişaha sarılmış. Padişah çok mutlu olmuş. Mutluluğunu halkı ile paylaşmak için 7 gün 7 gece eğlenceler, yemekler dağıtılacağını söylemiş. Yaşlı adam altınları almış ve oğlancıkla birlikte saraydan ayrılmışlar. Yolda durup oğlana dönmüş demiş ki, bu altınların hepsi senin. Oğlancık şaşırmış, kabul etmemiş. Yaşlı adam ona açıklamış. Ben senin denize attığın balığım. Sen benim yaşamama müsaade ettin. Bu altınların hepsi senin. Var git yoluna. Haydi ailenle mutlu, mesut yaşa demiş. Oğlancık çok şaşkınmış. Birden yaşlı adam ortadan kaybolmuş. Oğlancık evine doğru gitmiş. Tüm bu yaşadıklarını ailesine bir bir anlatmış. Ailesi de çok şaşırmış. Ama bir yandan da iyi kalpli bir oğlan yetiştirdikleri için çok mutlu olmuşlar. Bundan sonraki hayatlarını mutlu, huzurlu, etrafındaki insanlara yardım ederek geçirmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri kalbinde hep iyilik bulunanların başına, diğeri beni dinleyen tatlı çocukların başına, üçüncüsü ise anlatanın başına. Beni dinlediğiniz için teşekkür